Futbol dünyası her zaman büyük umutlarla başlayan ama bir türlü hedefine ulaşamayan hikayelerle doludur. Bu hikayelerden biri Türk futbolunun son yıllarda en çok tartışılan isimlerinden biri olan Emre Mor'un hikayesidir. bin dokuz yüz doksan yedide Danimarka'nın Kopenhag şehrinde Danimarkalı bir anne ile Türk bir babanın evladı olarak dünyaya gelen Emre Mor, çocuk yaşlardan itibaren futbol sahalarındaydı. Hızı, tekniği, dar alanda adam eksiltme becerisiyle kısa sürede dikkat çekti. Henüz ergenlik döneminde Avrupa'nın en büyük kulüplerinin radarına girmeyi başardı. Genç yaşta kendine güvenen, özgüveni yüksek bir karakterdi. Türkiye onu ilk kez iki bin on altı Avrupa Futbol Şampiyonası'nda tanıdı. Henüz on sekiz yaşındaydı ve Fatih Terim ona forma şansı verdi. Sahaya çıktığında driblingleriyle rakip savunmaları sarsıyor, seyirciyi ayağa kaldırıyordu.
Yunus bıraktı. Emre çok güzel hareket. Bir de vuruş. Kaleci Poleksic.
Evet.
Bugün
A milli takıma Emre hayırlı ve uğurlu olsun. Hocam adam olacak çocuk neyinden belli olur? Gözlerinden.
İlk cümle belliydi. Türk Messi. O dönemlerde bütün Türkiye ondan çok umutluydu. Zirveye ulaşması ve Türk bayrağını en üst seviyede dalgalandırması bekleniyordu. Herkesin dilinde on sekiz yaşında bir çocuğun adı vardı. Emre Mor. Parlak turnuva performansının ardından dev kulüpler sıraya girdi. Borussia Dortmund, Emre'yi dokuz virgül yetmiş beş milyon euroya transfer ederek Avrupa'nın en çok konuşulan gençlerinden birini kadrosuna kattı. Almanya'ya gidişi bir futbolcunun zirve yolculuğunun başlangıcı olarak görülüyordu. Nitekim o dönem Borussia Dortmund genç yetenekleri Avrupa futboluna kazandırmasıyla biliniyordu. Ama işte tam da burada Emre Mor'un hikayesi değişmeye başladı. Dortmund gibi disiplinin, çalışkanlığın ve istikrarın kulübünde onun bireysel yetenekleri yeterli olmadı. Çalışma ahlakı ve saha dışındaki davranışları sürekli gündem oldu. Antrenmanlarda isteksiz, maçlarda istikrarsızdı. Bir gün sahada parlıyor, ertesi gün kayboluyordu. Dortmund defteri kapanmadan önce bile Emre'nin adı disiplin sorunlarıyla anılmaya başlanmıştı. Ardından İspanya'ya, Celta Vigo'ya gitti. Ama orada da tablo değişmedi. La Liga gibi zorlu bir ligde istikrar sağlamak yerine kulüp yönetimiyle ve teknik direktörle sorunlar yaşadı. Henüz hiçbir başarı elde etmemesine rağmen kendisine altın varaklı bir taht yaptırması medyada alay konusu oldu. Her kiralık transfer aslında son bir şans demekti. Ama her fırsat yeni bir hayal kırıklığına dönüştü. Önce onu ilk parlatan isim Fatih Terim'in yanına Galatasaray'a kiralandı ama olmadı. Daha sonra Yunanistan'a, Olympiakos'a gönderildi. Yine olmadı.
Ardındansa seviyeyi iyice düşürerek Karagümrük'e kiralandı. Burada biraz kıpırdadı ve sezon sonunda bedelsiz olarak Karagümrük'e katıldı. Nerede olursa olsun Emre'nin yeteneği hep ortadaydı. Ama yetenek tek başına yeterli değildi. Sezonun başında herkes ondan ümidini kesmişti. Herkes onu hep patlama yapması beklenen ama bir türlü o patlamayı yapamayan yıldız olarak görüyordu. Bir kişi hariç. Volkan Demirel. Volkan Demirel on yedi Aralık iki bin yirmi birde Karagümrük'e imza attığında Emre Mor'un potansiyelinin farkındaydı. Ona gereken süreyi verdi, serbestlik tanıdı ve Emre Mor'u yeniden iyi bir seviyeye çıkardı. Bu performansı ona Fenerbahçe'nin kapılarını açtı. iki bin yirmi ikide Fenerbahçe'ye imza attığında büyük bir beklenti yeniden doğdu. Taraftar onun yeniden dirileceğine inanıyordu. Nitekim bazı maçlarda gösterdiği performans işte bu Emre Mor dedirtti. Süratli çıkışları, rakipleri çaresiz bırakan çalımlarıyla eski günlerinden kesitler sundu. Ama yine olmadı. İstikrar onun en büyük düşmanıydı. Bir maçta yıldızlaşırken sonraki maçlarda kayboluyor, oyun içinde silikleşiyordu. Özel hayatındaki karmaşalar futbolunun önüne geçti. Teknik direktörlerin güvenini tam anlamıyla kazanamadı. Fenerbahçe onu bir kez daha Karagümrük'e kiraladı. Ama yine olmadı. Jose Mourinho'nun gelişiyle birlikte kadroda düşünülmeyen Emre Mor bu kez Arda Turan'ın yönettiği Eyüpspor'a kiralandı. Fena olmayan bir performans gösterse de eski günlerinin çok uzağındaydı. Bugün Emre Mor hala sahada. Hala genç sayılabilecek bir yaşta. Çünkü yirmi dokuz yaşına bile basmadı. Ama onun adı çoktan kaybolan yetenekler listesine yazıldı. Futbol severler onu izlerken aynı cümleyi kuruyor. Eğer disiplinli olsaydı Avrupa'nın en iyilerinden biri olurdu. Emre'nin hikayesi Türk futbolunun en çarpıcı derslerinden biridir. Yetenek bir futbolcuyu zirveye taşır ama zirvede tutan şey disiplin, karakter ve çalışkanlıktır. Emre Mor bu üçlüyü bir türlü bir araya getiremedi. Bugünse Emre transfer sezonunda kendisine yeni bir kulüp, ona bir şans daha verecek bir kulüp bulamadı. Fenerbahçe'de kaldı ama rotasyonda bile düşünülmüyor. Takımdan ayrı antrenman yapıyor. Domenico Tedesco'nun onu denemesi ihtimal dahilinde olsa da bu oldukça zor görünüyor. Belki de Emre Mor'un hikayesi tamamen bitmiş değildir. Futbol dünyasında ikinci bahar yaşayan birçok oyuncu gördük. Ama bunun için Emre'nin önce kendi içindeki savaşı kazanması gerekir. Eğer bu savaşı kazanamazsa onun adı hep aynı başlıkla anılacak. Olmadı.
Oğuzhan görebilir onu. Şimdi Emre'ye doğru bir pas. Emre, Emre önüne aldı. Emre gol pozisyonu. Emre gidiyor. Emre! Emre Mor'un golü! Dakika on dört. Emre Mor atıyor sevgili izleyiciler. Emre Mor A milli takım forması altında ilk golünü Eskişehir'de böyle atıyor.